Önlemler kapsamında koronavirüs salgınının diğer ülkelere nazaran ülkemizde az olması oldukça sevindirici bir durumdur. Dalaman Belediyesi olarak bizler de üstümüze düşen görevleri gece gündüz demeden canla başla yerine getirmekteyiz. Vefa sosyal destek gruplarımızda ilçemizdeki 65 yaş üstü büyüklerimize ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımızın her daim hizmetindeler. Çok şükür ülkemizde şu ana kadar koronavirüs vakasının görülmemesi de sevindiricidir. Bu olumlu durumun devam ettirilmesi birey ve toplum olarak almamız gereken önemli tedbirlerle mümkündür. Bizler sizin için dışarıdayız. Sizler de lütfen evde kalın. Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı tedbirlere uyun ve kişisel hijyenlerinize dikkat ederek kendinizi koruyun. Unutmayalım, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Bu süreçte gösterdiğiniz işbirliği ve hassasiyet için şimdiden teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri. Şu anda Atatürk Caddesi'nin giriş kısmındayız. Görüyorsunuz boydan boya Atatürk Caddesi'ni. Boydan boya böyle bir çekim yaptım ama insanlarla da konuşmak istedim. Yani ne diyorlar, ne düşünüyorlar, neler yapıyorlar. Yani koronalı hayat nasıl devam ediyor sormak istedim. Ancak çok fazla miktarda eldiven takan ya da maske kullanan yok. Birçok yaşlıya rastladım. Özellikle banka önlerinde. Şimdi bunları maskesiz falan çıkarırsak buraya yayına bu kötü bir örnek olur. O anlamda çıkarmak istemedim. Az önce taksi kooperatif başkanıyla bir kısa bir onun görüşünü aldım. Biraz sağdan soldan çekim yaptım. Yalnız röportaj yapacak insan bulamıyoruz. Daha doğrusu ben bulmak istemiyorum. Çünkü hakikaten Dalaman sokakları sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle bir hareketlilik içerisinde. Az önce kamerayı ben başka yere kurmuştum. Orada Sayın Başkan'ın kendi ağzından bir Dalaman halkına mesajı vardı. Dalaman'da herhangi bir virüse rastlanmadığına dair, çalışmaların ve önlemlerin son derece sağlıklı gittiğine dair bir mesajı vardı. Onu da sanırım büyük ihtimal sesli olarak da aldık. Ancak Dalaman halkının ben kurallara yeterince riayet ettiğini görmüyorum. Dikkat ediyorsunuz. Yani hayat olduğu gibi devam ediyor. Ne maske var ne eldiven var. Bu iş daha da ciddileşir. Önlemler daha da artırılırsa belki o zaman işin farkına varırız. Ama insanlarla az önce ben birkaç kişiyle konuştum. Mesela diyorlar ki mesela bir 50 yaşında bir insanla konuştum. 50 yaşlarında filan. Ya biz gene sosyal mesafeye dikkat ediyoruz en azından. Dedim ki ya masken niye yok? Yani zabıtadan da birkaç arkadaşı gördüm mesela. İşte onlar çalışmaların devam ettiğini falan söylüyorlar ama dedim ki maskeniz niye yok? Demek ki sosyal mesafeyi korumak yeterli oluyor. Yani ya bu insanlar yani yeterince kamu spotlarını falan izlemediler demek ki. İzlemeleri lazım. Bu arada tabii dezenfeksiyon veya kolonya sürme gibi şeyler devam ediyor. Onlar biraz çoğaldı piyasada. Aslında bilinçli insanların hepsi şeylere takıyorlar. Yani maskeleri falan takıyorlar. Eldivenleri takıyorlar ancak yine de görüyorsunuz. Yani şu anda görüyorsunuz Dalaman'da ana caddede durumu görüyorsunuz. Hatta ben biraz böyle biraz yaklaştırayım da yani. Şöyle ileride neler var bakalım.
Koronavirüsüyle ilgili tedbirler gündeme geldikten sonra bana birçok ihbar geldi. Ya bu ihbarların çoğunu değerlendirdik tabii. Bununla ilgili hatta bir tane de yayın yaptık. Doğru bilgiler içeriyordu. Yalnız aslında yayın yasağı falan da yok da. Yani bunu yayın yasağı demeyelim de değişik bir yasak var. Yani aslında biliyorsunuz 1700 civarında insan bundan dolayı soruşturma geçirdi. Özellikle internet paylaşımı ve haber paylaşımı hususunda. Şimdi bana insanlar soruyorlar. Yani şurada işte efendim şu mahallede şöyle olmuş. Şurada bir kadın varmış, ciğeri şöyle olmuş. Efendim şurada iki kişi pozitif çıkmış. Efendim bilmem işte birisi Erbil'den giriş yapmış. Ama karantina tedbirlerine uymamış, imzalamış ama kaybolmuş gitmiş. Gelmiş işte çalışıyor hala falan gibi bir sürü ihbarlar geliyor. Ama bu ihbarların arkasını araştırıp da değerlendirme ihtimalimiz yok. Değerlendirsek de zaten yayınlama ihtimalimiz yok. Onun için yani bunlar hep söylenti düzeyinde kalıyor. Şimdi söylenti düzeyinde kalınca tabii böyle bir şey en azından olasılık varsa bile vatandaşın bundan haberdar olması mümkün değil. Biliyorsunuz Dalaman Devlet Hastanesi gibi birçok Türkiye'deki hastane bunları araştırıp da bu virüsle ilgili çalışma yapabilecek, bunu pozitif mi negatif mi araştırabilecek bir donanıma henüz sahip değil. Bu yüzden buradan bir olay çıkması, herhangi bir şey çıkması filan mümkün değil ya da çıkarsa da bizim haberimiz olmaz. Dalaman Devlet Hastanesi'nde buna müdahale edilmesi söz konusu değil. Ancak klasik semptomlar eğer oluştuysa bunların sadece civardaki daha büyük hastanelere, başta Fethiye Devlet Hastanesi olmak üzere gönderilmesi ihtimali var. Şimdi bizim ondan da çok haberimiz olmaz. Dediğim gibi yani haberimiz olsa ne olacak? Yani zaten millete haber veremiyorsun. Ancak akşamları oturuyoruz işte Sağlık Bakanı'nın sayısal olarak verdiği rakamlar üzerinden gidiyoruz. Bu şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Onun için vatandaş arasında ve sosyal medyada özellikle Dalaman yöresinde ki bende çok takipçi var yani mutlaka bir şekilde haberimiz oluyor. Bu tür paylaşımlar ya da söylentilerin aslı astarı olabilirdi aslında ama bence çok bunlara tevessül etmemek lazım. Çok da bakmamak lazım. Dediğim gibi bunu bizim araştırmamız ya da yayınlamamız maalesef şu anda imkan dışı. Ama önümüzdeki süreçte birkaç hafta geçtikten sonra olaylar hangi aşamaya gelecek bakacağız tabii. Dalaman Atatürk Caddesi'nin girişindeki bu yere gelip bu kamerayı kurdum. Amacım insanlarla biraz sohbet etmekti. En azından sosyal mesafeyi koruyarak fikir ve görüşlerini almaktı. Ancak şöyle bir baktım yani Dalaman'da ne maske takan var, ne eldiven kullanan var, ne mesafeye dikkat eden var. Şimdi ben de bunu yani böyle İnsanlarda yanlış bir intiba ortaya çıkaracağını düşünerek pek insanları çevirip de röportaj yapmak da istemedim. Çünkü hakikaten ne maske var ne eldiven var. Tabii maske de bir masraf. Yani bu dönemde aslında gerek Kızılay'ın, gerek valiliğin, gerek kaymakamlığın, gerekse belediyenin yani maske dağıtımı konusunda biraz vatandaşa yardımcı olması gerekirdi ama maalesef parayla alıyorsun bunu. Bu yüzden insanlar çok dikkat etmiyor ama bir tek tesellimiz az önce görüştüğüm vatandaşın söylediği gibi yani biraz sosyal mesafe, biraz sosyal mesafeye güveniyoruz. Bankalara mesela personel vatandaşın işi varsa önce soruyor ne iş yapacaksın diye. İçerideki arkadaş çıksın ondan sonra seni alayım diyor. Esnafta böyle bir sıkıntı yok. Yani marketlerde ya da bakkallarda, büfelerde böyle bir sıkıntı yok. Müşteri sayısal anlamda işte şu öyle olacak, böyle olacak. İşte onda biri, metrekaresinin onda biri kadar müşteri olacak içeride diye bir uygulamayı vatandaşa demek ki anlatılmamış. Vatandaş bunu böyle bir dikkat etmiyor, riayet etmiyor. Başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere özellikle salgının etkilerinin görülmeye başlayıp da önemli tedbirler alındıktan sonra en önemli 14 tane kural biliyorsunuz yayınlanmıştı. Biliyorsunuz Dalaman Belediyesi filan da bunu böyle çoğaltıp sağa sola asmıştı. Yalnız bu 14 kural yayınlandıktan sonra aslında 15. kurala geçildi. Hatta 1. kurala geçildi. Evde kal kuralına geçildi. Evde kal artık 14 maddeden önce 1. madde olarak gündemde olması lazım. Evde kalışın ayarlanması lazım. Yalnız Türkiye'de tabii 65 yaş ve üzerine yasak getirilmesi Türkiye ve Azerbaycan'da olan, sadece bu ülkede olan bir ilginç bir şey yani. Bu da tartışılıyor biliyorsunuz yani. Çünkü sokağa çıkma yasağı ilan edilmedi. Sokağa çıkma yasağı ilan edilip kısa sürede bu iş çözülebilirdi. Birçok ülkede sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yalnız sokağa çıkma yasağı ilan edilmesinin tabii hükümete, devlete çok büyük bütçe anlamında yükü olacak. Çünkü insanlar dışarıya çıkamadığı için birçok hakları ve talepleri ortaya çıkacak. Açıkçası belli ki hükümet bunu da göze alamadı. İnsanları yani bir home office falan filan diyorlar ama insanların çoğu gene dışarıda. Mesela görüyorsunuz Atatürk Caddesi'nde ikinci park sorunu var biliyorsunuz. Yani park eden araçların arkasında araçlar park ediyorlar. Bu sorun devam ediyor. Mesela Fethiye'de bile araç parkı çok sakinleşmiş. İnsanlar çok uymuşlar ama Dalaman'da hala görüyorsunuz ikinci parklar gündemde. Demek ki bizim nüfus ve hareketlilik anlamında ve tedbirler anlamında çok fazla bir duyarlılığımız da yok. Buradan da o sonuç çıkıyor ortaya. Dediğim gibi aslında 14 kuraldan önce birinci kural evde kal kuralı.
65 yaş yasağına da Dalaman'da çok fazla uyulduğunu ben söyleyemeyeceğim. Çünkü böyle bir görüntü de yok. Dışarıda özellikle banka önlerinde bu kredi maaşlarla ilgili promosyonlar konusunda imzalar ve kartların alınması anlamında bankalar insanları, bu yaşlı insanları çağırıyorlar. Bir de özellikle bazı STK'lar biliyorsunuz evde kalan insanlara yardım edilmesi, ihtiyaçlarının karşılanması konusunda bazı STK'lar ve siyasi partiler örgütlenme içerisine gitmişlerdi. Fakat bunu bir siyasi propaganda meselesi olması öngörüsüyle bunu tamamen valilik bir genelgeyle tamamen kendi yetkisine aldı. Artı belediyeleri bir koordinasyon halinde çalışma şeyi yaptı. Yalnız görüyorsunuz Dalaman'da mesela en azından bir kaymakamlığın ya da bir resmi kurumun herhangi bir ne bir açıklaması var ne bir şeysi var. Şu anda tamamen merkezi hükümete ve akşamüstü saatlerinde Sağlık Bakanı'nın yapacağı açıklamalara, gece 11 civarında da vereceği rakamlara kilitlenmiş bulunuyoruz. Bu süreci bu şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Ya iletişim açısından şu anda hakikaten çok sıkıntılı bir dönemdeyiz.